Herkese merhaba, ben Cemal Taner. Sizlere bu videoda online Cisco CCNA eğitimlerimizden bahsetmek istiyorum. Özellikle son bu korona pandemi sürecinde yüz yüze eğitimlerin yerine online eğitimler yapılmaya başlandı. Pek çok kişi online eğitimlere baştan çekinceli belki davransa da belki de biraz artık zorunluluktan online eğitimler hayatımızın bir parçası oldu. Eskiden uzaktan eğitimler olsun, uzaktan yüksek lisans, uzaktan lisans eğitimi bile birçok bölümler vardı bu şekilde üniversiteler, meslek okulları. Ama bizim bu teknik eğitimlerde özellikle Cisco eğitimlerinde uzaktan eğitim nadir uygulanıyordu. Ama artık biraz şartların da zorlamasıyla online eğitimlere geçiş yapmış olduk. Ki ben belki 6-7 senedir Zoom üzerinden bu eğitimleri yapıyordum ve periyodik olarak bu eğitimleri yapmaya devam ediyoruz. Evet. Az önce de söylediğim gibi Zoom üzerinden bu eğitimleri gerçekleştiriyoruz. Ortalama 25 oturum oluyor. Her oturum 2 saat sürüyor. Toplam 50 saatlik bir eğitimimiz oluyor CCNA eğitimi için. Ve bu eğitimde tabii harici bayağı bir kaynak paylaşıyorum ben, videolar. Yani mesela bir uygulama yaptık. Bununla ilgili başka uygulamaları da genelde bunları biz eğitim kayıtlarını daha sonra paylaşıyoruz bir Google Drive alanında. Yine az önce söylediğim gibi ekstra videolar da paylaşıyorum yine kendi çektiğim. Yani 50 saatlik eğitim 70-80 saati buluyor. Bu eğitimlerde canlı oluyor dediğim gibi. Yani bu eğitim sırasında siz eğitmene yani bana soru sorabiliyorsunuz. Cevabını anında alabiliyorsunuz. Bunun dışında tabii böyle bir anında soru sorma avantajının dışında başka avantajlar da var. Bunu da söylemiş olayım. Yine ben sizi bir sistem üzerinden bir sınav, böyle aşama aşama sınavlar var. Oraya ne yapmış oluyorum? Kayıt etmiş oluyorum. Bunları başarıyla tamamladığınızda Cisco CCNA sınavı için geçerli %58 indirim kazanmış oluyorsunuz. Böylelikle CCNA sınavına yaklaşık %60 diyelim ya da düz hesap %50 olsun. Hani %58 tamamlanırsa 60'a tamamlanır ama biz 50'ye tamamlayalım. Yani yarı yarıya daha ucuza sınava girmiş oluyorsunuz ki bugün 255 dolar sınav ücreti. Yani ne olmuş oluyor? Bunun yarısı. Bunu ödemiş oluyorsunuz. Yani buradan da sınav için ödediğiniz ücretin yarısını düştüğünüzde kurs ücretinden kursun ne kadara geldiğini de hesaplayabilirsiniz. Kursa nasıl kayıt olacağım dersiniz. Her zaman 3-4 ayda bir biz bu eğitimleri tekrar ediyoruz ve kayıt olabilmeniz için ve yine isterseniz kredi kartıyla da güvenli bir şekilde ödeyebilmeniz için ben gerekli linki videonun altında yerleştireceğim videonun altına. Buradan bulabilirsiniz. Yine eğitimlerle ilgili daha ayrıntılı bilgi isterseniz cemaltaner@gmail.com adresine bana yazabilirsiniz. Burada verdiğim linkte yine bilgiler var ama daha fazla şey sormak isterseniz bana mail atabilirsiniz. Bunun dışında LinkedIn'den, Twitter'dan özel mesaj atabilirsiniz. Her zaman en kısa zamanda size geri dönüş yapmaya çalışırım. Online eğitimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.